Herkese merhabalar. Ben Fatma Hocama çok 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 teşekkür ederim. Onun sayesinde iki günde bu arabayı İzmir'e alt üst ettik.
Özlem.
<laughs> iki bin dokuzda cüzdanıma saklı kalan ehliyetim artık firar.
Şimdi ben sana diyeceğim ki e, Tofaş e, Uno'muz var. E, eski Çamlık'ta oturup e, iki günde sen, yani aşırı gurur duyuyorum seninle. Bütün öğrencilerimle gurur duyarım ben ama seninle ekstra ekstra gurur duydum.
Ay, çok teşekkür ederim.
El freniyle kalkıştan tut da hani trafikte hani yapmadığımız <laughs> güzellik kalmadı. E, altı derste bu seviye dahi seviyesi, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Sizin desteğiniz ve Tofaşçı ablam sayesinde. <laughs> Perihan ablam, evet, o yani onun videolarını izlerken kendimce cesaret aldım.
Perihan, Perihan, evet Perihan e, sürüyorsa Tofaş'ı ben de sürerim dedim.
Ben de sürerim dedim.
Bir de çay içtik, tanıştık Perihan'la.
Evet, çok çok sevdim onu da.
Tofaş aşkı oldu.
Evet.
Ee, beni nereden buldun?
Seni Fatma Hoca'yı Instagram'dan buldum. Biraz süredir takipteydim ama cesaretimi toplayamadım. Sonrasında çok şükür kavuştuk. Güzel insanlar.
Evet, teşekkür ederim.
Destekleyici bulduğum için sizinle görüştüm. Ben güvenemiyordum ama kesinlikle Fatma Hocama güvenim. Ben bir hoca değil, ablayla tanıştım. Yani sizleri de bekliyorum.
Teşekkür ederim. Canım benim. Ee, şu an kendine güveniyorsun.
Kesinlikle.
Annen için ve anne olduğun için bunu başarmak zorundasın.
Evet, evet.
Başardın da. Ben çok teşekkür ederim sana.
Çok şükür. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Senin benim öğrencim olman beni çok gururlandırdı.
Ay, Allah razı olsun. Sizin gibi biriyle tanıştığım için ben çok mutluyum.
Unutulmazlar listemdesin.